Merhaba oyun severler. Yeni bir Maşa oyunumuzla karşınızdayız. Bakalım Maşa yemek yapıyor. Bugün Kirpi kardeş yemek istiyor. Haydi Maşa, onun söylediklerini yapalım. Sanırım Kirpi bir çorba yapmak istiyor. Evet, suyumuzu koyduk. O ne, mısır mı o? Evet, mısır çorbası mı yapıyor Kirpi kardeş? Mantar, evet, onu da koy. Bak evet, aynen sepette gördün Maşa. Çok güzel. Balığı, o balık çorbası bu. Balığı da koy Maşa. Of, havuç da mis gibi olacak şimdi. Onu da koydun. Aferin Maşa. Şimdi diğer havucumuzu da koy. Kirpi daha çok havuç istiyor çünkü. Bakalım başka kirpi. Onu karıştır Maşa. Al kepçeyle koy bakalım tabağa. Evet Maşa, haydi. Koy bakalım. Aferin kızım benim. Şimdi onu kirpiye ver bakalım. Afiyet olsun kirpi. Bak ne kadar sevindi, gördün mü? Maşa, bence çok lezzetli bir çorba yaptın. O kirpi kirli tabağını getirmiş bakalım. Haydi onu bir durula önce. Önce duruluyoruz. Evet Maşa, iyice durula. Biraz daha durula Maşa. Tabak çok kirli. Ah kirpi, ah bu senin tabağın değil mi? Bak görüyoruz değil mi? Haydi Maşa, aferin güzelim. Aferin güzel kızım benim. Çok güzel, durula durula iyice akıt bakalım. Şimdi köpükle, iyice köpürt. Tamam. Şimdi devam et. Harika Maşa. Şimdi bir daha durula. Tertemiz olacak tabağımız bakalım. Ay, aa, kirpi resmi çıktı, gördün mü? Kirpi kardeş iki tabak çorba içti sanırım. Hemen bunu da duruluyoruz. İyi durula. Köpükle Maşa. İyice köpüğü yedir şimdi. Evet Maşa. E, aferin güzelim. Şimdi o bak bu tabak da tertemiz oldu. Durula bakalım şimdi bunu da. Durula. Oo, çok güzel oldu. Aferin Maşa. Çok güzel oldu. Bakalım şimdi hangi kardeşimiz istiyor bakalım. Bu da bir domates çorbası herhalde. Hayır, çorba değilmiş bu. Domatesli börek mi yapıyoruz? Bakalım hemen malzemelerimizi koyuyoruz. Unu koyduk, sütü koyuyoruz. Sanırım bu bir börek. Sütümüzü de koyduk. Çok güzel. Yumurta var bak Maşa, yumurtamızı kır. Aferin güzelim. Çok güzel oldu. Şimdi unumuzu koy. Evet, şimdi bunu iyice bir karıştır bakalım. Evet, tuz, tuz eksikti. Evet, tuzu da koy. Evet, koy güzelim. Heh, aferin böyle. Şimdi o böreğin kalıbı hazır bak. Şimdi içerisine domates koyuyoruz. Bu bir domatesli börek. Aa bak, keseceğimiz yerleri gösteriyor bize. Maşa, eğri kesme. Heh, böyle aferin Maşa. Al bakalım domatesi tabağa.
Maşacığım, hah, çok güzel. Şimdi koy bakalım domatesleri. Harikasın Maşa. Çok güzel. Aa, üzerini hangisiyle yapalım? Bu mu? Bu, bu güzel sanki Maşa. Bak geçtin. Ha, bu. Evet, bence bu şekilde fırına atalım Maşa. Koy bakalım. Evet, zaman dolsun ve böreğimiz hazır. Of, çok lezzetli görünüyor. Hemen verelim. Bak ne kadar sevindi, gördün mü? Maşa bugün çok hamaratsın. Oo, yine tabak, kirli tabaklarımız geldi. Durula Maşacığım. Güzel durula. Köpürt şimdi. Köpürt köpürt. Aferin güzelim. Evet, çok güzel. Şimdi tekrar durula bakalım. Harika. Tertemiz oluyor. Çok güzel. Köpürt bakalım şimdi. Heh, durula. Aferin güzelim. Çok güzel. Aa, çok güzel oldu. Bakalım Maşa sırada ne istiyor? Bu ne? Sincap kardeşim bu da. O da mı domatesli börek istiyor? Aa, sanırım o da domatesli börek istiyor. O, koy bakalım unumuzu. Evet Maşa. Bir daha yapalım. Sanırım ormandaki arkadaşlarımız çok beğendiler bunları. Evet, bunu da koy. Çok güzel. Yumurta bak. Yumurtamızı da kır Maşa. Harikasın. Tuz da koy biraz. Evet, çok az tuz koyuyoruz Maşa. Unutma, baharat olarak tuzu çok az koyuyoruz. Sütü de koy Maşa. Şimdi iyice karıştırıp hamuru elde ediyoruz. Evet, hamur hazır. Şimdi domatesleri, domates doğrayalım Maşa. Bak, onun gösterdiği yerden kes. iki, üç ve dört. Çok güzel. Al bakalım domatesi tabağa Maşa. Maşacığım. Evet. Şimdi domatesleri koy bakalım. Hı hı. Haydi Maşa. Aferin güzelim. Hemen üzerini kapatalım. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu, bu mu? Bu mu? Hangisini? Bunu mu karar kıldım? Bence de güzel bu. Bu mu? Tamam Maşa, bu da olur. Fark etmiyor. Zamanımız dolsun ve böreğimiz hazır. Hemen sincapa verelim. Çok güzel oldu. Harika. Şimdi Maşa, oh, yine kirli bulaşık geldi. Neyse Maşacığım, yapacak bir şey yok. Hadi temizleyelim onu. Köpürt köpürt güzelim. Evet. Aferin, iyice of of ovala öyle. Şimdi durula bakalım tabağa. Harikasın Maşa. Çok güzel, tertemiz yapıyorsun. Devam ediyoruz. Bakalım tavşan bizden ne istiyor? Aa, çorba istiyor sanırım yine. Evet, suyumuzu koyduk. Bak buhar çıkıyor. Bu çok sıcak bir su olsa gerek. Evet. Koy bakalım tüm malzemeleri tek tek. Tekrar mısır koyuyoruz. Armut. Oo, çok güzel. Bu bir armutlu çorba mı? Domates. Aha, orada domates de var. Onu da koyuyoruz. Çok güzel.
Ama havuç değil Maşa. Evet, onun, o ne? Onu da koyduk. Birazcık böyle bir yağ koyacağız azıcık. Evet, çok güzel. Çok lezzetli bir çorba olacak sanki. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Oo, bak kaynadı, gördün mü? Koy bakalım. Evet, çok güzel. Hemen verelim tavşan kardeşi. Çok sevindi, gördün mü? Ah tavşancığım, sen de mi kirli bulaşık gönderdin bize? Maşacığım durula durula iyi durula. Evet, köpürt şimdi, köpürt köpürt. Şimdi ovala ovala ovala. Evet, ah tabağımız çok tatlı değil mi? Hemen oh çok güzel. Şimdi bunu iyice bir durula. Hadi hadi güzelim durula. Hah, çok güzel oldu. Aferin Maşa. Bakalım sırada panda kardeş. Aa, bu orman arkadaşlarının canı isteği bitmiyor, gördün mü Maşa? Havuç. Havuçlu börek mi istiyor bu? Aa evet, tekrar börek yapıyoruz. Hem de havuçlu börek. Kır bakayım yumurtayı. Evet, unumuzu da koy. Tek tek hepsini, tüm malzemelerimizi koyalım Maşa. Sütümüzü de koy. Evet Maşacığım, çok güzel. Bu da başka bir un herhalde. Bunu da koy bakalım. Lezzetli bir börek yapıyoruz galiba. Havuçlu muydu bu börek? Tuz da azıcık koy. Evet, tuz çok kullanmıyoruz değil mi Maşacığım? Aferin güzelim, azıcık koy. Hamurumuz hazır. Şimdi havucu doğrayalım bakalım. Bak orada. Oo, çok küçük keseceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki parçaya böldük. Çok güzel. Şimdi tabağa al bakalım havuçlarımızı. Harika. Koy bakalım tepsiye. Çok güzel oldu. Şimdi üzerini hangisiyle kapatalım? Maşa hangisini seçtim? Bunu mu? Tamam, olur. Evet, zaman dolmasını bekleyelim ve böreğimiz hazır. Panda harikasın. Bak ne kadar sevindi, gördün mü Maşa? Şimdi <laughs> yine kirli bulaşık geldi Maşacığım. İyice durula. Köpürt. Evet, çok güzel. Ovala ve tekrar durula bakalım Maşa. İyice ovaladın. Şimdi durula bakalım. Evet, durula güzelim. Of, çok güzel oldu. Aferin Maşa. Sen bir harikasın. Aa, domuz kardeş mi bu? Bu ne istiyor bizden acaba? O da mı bir şey istiyor? Ah, istekleriniz bitmedi bugün. Bakalım Maşa. O, o da çorba istiyor. Kabak mı? Kabaklı mı istiyor acaba? Kabak var köşede. Koy onu da bakalım. Allah Allah, bu ormandaki arkadaşlarımız çok şey istiyor bugün. Kabak istiyor. Kabaklı çorba istiyor bu. Kabağı da koyduk. Evet, geri kalan malzemelerimizi de koyuyoruz. Armut da. Aa, çok ilginç. Havuç da. Uf, bu harika bir çorba olacak galiba. Fındık mı o? Evet, bak yukarıda gör. Heh, orada. Aferin Maşa. Evet, onları da koy bakalım. Çok güzel. Şimdi iyice kaynasın ve çorbamız hazır.
Ver bakalım şimdi tabağa. Harika oldu, gördün mü? Ne kadar sevindi. Sen bir harikasın Maşa. Durula bakalım. Şimdi tabağa önce durula. İyi durula. Köpürt, köpürt, köpürt. Şimdi ov ov ovala ovala ovala. Evet, çok güzel. Aferin Maşa. Şimdi tekrar duruluyoruz. Ve tabağımız tertemiz oluyor. Hadi durula bakalım. Yeter, çok ovaladın. Hah, durula bakalım. Çok güzel. Aferin Maşa. Sen bir harikasın. Evet çocuklar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.